Katkılarından dolayı Trabzonspor As Başkanı Ertuğrul Doğan Bey'e teşekkürlerimizle.
Şampiyon Trabzon'um benim. Bordo mavidir renklerimiz, zaferlerle büyür sevgimiz. Trabzon'um senin yanında, gururla çarpar yüreğimiz. Seninle fırtınam bu yolda hep seninle, nerede olursan hep seninle. Durma yürü kalbim seninle, şampiyon Trabzon'um benim.
61. dakika kullandı. 62. dakikada gol geldi. Dorukhan.
Karadeniz fırtınam benim.
Trabzonspor bir kez daha. Marek Hamšík. Kaka.
Bayrama erken giriyoruz oğlum.
Marek Hamšík sarı kart çıktı.
Oğlum bayrama erken giriyoruz.
Avrupa'da destanların var, hiç yılmayan taraftarın var. Gönlümüzde bir ateş gibi, Trabzonspor'un aşkı var. Seninle fırtınam bu yolda hep seninle, nerede olursan hep seninle. Durma yürü kalbim seninle, şampiyon Trabzon'um benim. Karadeniz fırtınam benim.
Evet sevgili izleyiciler, Trabzonspor şampiyon oldu. İshaklı Köyü'ndeyiz. İshaklı Köyü'nde muhteşem bir organizasyon düzenlendi. Beykoz Belediyesi ve İshaklı Köyü Muhtarlığı'nı düzenlemiş olduğu organizasyonda Trabzonspor'un şampiyonluğunu kutladık. Beykoz Belediye Başkanımız ve İsmail Türüt abimiz bizimle. Sayın Başkanım, muhteşem bir organizasyon ve Trabzonspor şampiyon oldu.
Tebrik ediyorum, kutluyorum. Karadeniz'in göz bebeği Trabzonspor'umuz yıllar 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 sonra şampiyon oldu.
Ve İstanbul'daki Trabzon'da, İshaklı bizim İstanbul'daki Trabzon'umuz. Burada hemşerilerimizle beraber bu güzel ortamda maçın izledik ve şampiyonluğun mutluluğunu yaşıyoruz. O hazzı yaşıyoruz birlikte. Çok güzel.
Başkanım, sizin de emeğiniz çok.
Bütün
Trabzonspor camiasını hiç yalnız bırakmadınız. Bugün burada ekran kurdunuz ve taraftarları da yalnız bırakmadınız. Geldiniz, maçı izlediniz. Koyu bir Trabzonsporlu olduğunuzu biz de biliyoruz. Buradan Trabzonspor taraftarına ne mesaj vermek istersiniz?
eğlenelim ama can yakmayalım. Onu açık net bir şekilde ifade edelim. Her günümüz bugünkü gibi olsun. Trabzon'un bayramı aynı zamanda Türkiye'nin bayramı. Emeği geçen bütün herkesi kutluyoruz. Gönül veren seyircilerimizi tebrik ediyoruz, kutluyoruz. İshaklı'da bize bu güzel ortamı yaşatan hemşehrilerime de çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum, kutluyorum.
Sağ olun başkanım. Sağ olun başkanım. İsmail abi, muhteşem oldu, şampiyon olduk İsmail abi.
Ya iki bayramı bir arada yaşıyoruz. Onun için çok mutluyum. Yeni nesil adına çok mutluyum. Yani biz bu heyecanları yıllar önce yaşadık. Şu gençlik var ya. Hani şampiyonluk görmeyen gençlik.
Evet, evet, yeni nesil.
Evet. Benim oğlum iki aktarmalı gitmiş Trabzon'a. Allah canım alsın.
Biliyorum, Miraç, biliyorum.
Miraç iki aktarmalı. Ankara akraba yer bulamaz. Onun için bu nesil adına çok sevinçliyim. Hayırlı uğurlu olsun. Trabzonspor için o yazanlar, söyleyenler şimdi utansın. İşte seyirci böyle olur. Trabzon sevgisi böyle olur. Onlara kapak olsun. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun başkanım.
Sağ ol. Bu arada yani İstanbul'da Trabzon'u yaşatan İshaklı Köyü'ne ve muhtarına da teşekkür etmek istiyorum.
Muhtarım. Çok sağ olun.
Sağ olsun.
Muhtarım.
Vallahi söyleyecek bir şey bulamıyorum. Çok mutluyuz. Lütfen taraftarlarımız mermi atıp kimseye acı yaşamayalım. Mutlulukla yani mutluluk yaşayalım. Üzüntümüz olmasın. Buradan bütün takımı, başkanlarımı hepsini tebrik ediyorum. Başkanıma da, belediye başkanımıza da sonsuz teşekkürler ediyorum. Allah razı olsun.
Evet sevgili izleyiciler, Trabzonspor'un şampiyon oldu kutlamalara devam ediyoruz. Evet gençler, görüşlerinizi alalım. Şampiyon olduk.
Uzun bir süre çok bekledik ve geldi sonunda. Çok mutluyuz. Tebrik ediyoruz takımımızı da.
Hakkımız olan 2011'de alamamıştık ama bu sevinci tekrar, iki sevincimizi birden yaşıyoruz.
Trabzon. Evet kızlar, şampiyon olduk. Görüşlerinizi alalım.
Çok mutluyum.
Evet, Trabzonspor şampiyon oldu kardeşim. Görüşlerini alabilir miyim?
Ya söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Kaç yıldır bunu bekliyorum ben, doğdum doğalı. Hiç görmedim şampiyonluğu. O yüzden çok heyecanlıyım. Bu şu ana kadar Trabzonspor ezikleyenlere gelsin. <laughs> 38 yıl bekledik. En sonunda şampiyonluğumuzu aldık. Evet.
Evet abi, şampiyon olduk, görüşlerini alabilir miyim?
Mahsus talihimizi yendik. Hep dramatik şekilde şampiyonlukları kaybediyorduk. Allah'a çok şükürler olsun. Sonunda şampiyon olduk. Teşekkür ediyorum.
Çok şükür. Çok şükür Allah bugünleri gösterdi bize. Sonunda kavuştuk. Muradımıza kavuştuk. Allah'ımıza şükürler olsun. Biz 96'da ağlayan çocuklarız. Ağlayan çocuklarız. Ve çok şükür ki bugün şampiyonluğu aldık. Allah'ımıza şükürler olsun.
Evet abi.
Şampiyon olduk, şampiyon. Bugün bizim ikinci bayramımız. Ne mutlu Trabzonsporluyuz. Ne mutlu bize.
Ne mutlu, ne mutlu.
Şampiyonuz. Bundan büyük sevinç yok.
Allah.
Abi 23 yaşındayım abi, çok sevinçliyiz. Kalbim ne tutacak bildiğiniz gibi değil. İyi ki Trabzonspor, iyi ki Trabzonluyuz, iyi ki Trabzonsporluyuz. Şampiyonuz! Şampiyon! Şampiyon!
Evet sevgili izleyiciler, Trabzonspor'umuz şampiyon oldu ve şu anda horon halkaları kuruldu. Bütün herkes sokaklarda, Türkiye ayakta, dünya ayakta. Biz de Trabzonspor'un oradayız inşallah.
Şampiyon olduk. Lay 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 lay.
Evet kardeşim, Trabzonspor şampiyon oldu.
Evet. Çok mutluyum.
Kutluyoruz.
İlk kutlamam şampiyonluğu. Aşırı mutluyum. Duygularımı ifade edemiyorum şu anda. Çok mutluyum. Beklediğimiz an, beklediğimiz an kesinlikle. Selam olsun.
Sevdalığa başladım, inşallah sonu hayır. Sevdalığa başladım, inşallah sonu hayır. Sevdalı kızlarını Gayır Allah'ın gayır, sevdalı olanları gayır Allah'ın gayır. Ha buradan aşağı bir nişine.
Katkılarından dolayı Trabzonspor As Başkanı Ertuğrul Doğan Bey'e teşekkürlerimizle.
Şampiyon Trabzon'um benim.